Teşekkürler Sayın Başkan. Ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'a kendi ana dilimde hoş geldiniz diyemiyorum sanıyorum, değil mi?
Deyin, deyin.
Hum bixêr hatin diyebiliyor muyuz Sayın Başkan?
Tabii, tabii.
Peki, <laughs> hum bixêr hatin nexwe. Ekranları başında gözü kulağı bütçe görüşmelerinde olan herkesi selamlıyorum. Tecritte, hapiste, sürgünde bizleri izleyenlere de özel olarak selamlarımı iletmek isterim. Şimdi Türkiye'nin en tartışmalı kurumlarından biri olan İletişim Başkanlığı bütçesine ilişkin konuşacağım. Takdir edersiniz ki kolay bir şey değil. Aslında konuşmamak gerekiyor. Bir nevi protesto etmek gerekiyor. Türkiye'nin en çok izlenen, en çok reyting yapan televizyon kanalından, yani buradan yapılması gereken şey susmak, ağzımızı bantlamak, gözümüzü kapatmak, kulaklarımızı tıkaçla tıkamak ve böyle bir protesto etmek İletişim Başkanlığı'nın. Çünkü İletişim Başkanlığı'nın tam olarak Türkiye'de kurulduğu günden beri yaptığı şey bu. Hiçbir zaman İletişim Başkanı lütfedip buraya gelmez, komisyona gelmez, doğrudan sorularımıza yanıt vermez. Her nedense iletişemeyen birisi nasıl İletişim Başkanlığı yapar, o da ayrı bir mesele. İletişim kuramıyor çünkü kendisi. Şimdi ben İletişim Başkanlığı'na aynı zamanda bir motto düşündüm grubumuz adına. Kendilerine buradan bir söylem önerim var. Ne benim motto önerim? Hakikat hiçbir şey, algı her şey. İletişim Başkanlığı bunu söylüyor. Hakikat önemli değil, algı her şeydir diyor. Çünkü bunu yapıyor. Bütün bir performansına bakarak, öyle bir iki olaya bakarak değil, tüm performansına bakarak İletişim Başkanlığı'na bunu öneriyoruz. Güle güle kullansınlar, boşuna uğraşmasınlar. Bizden kendilerine böyle bir katkı olsun. Şimdi gelelim bu İletişim Başkanlığı'nın neden ve nasıl kurulduğuna. Herkese hatırlatmak faydalı olacaktır. Diyor ki Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu biliyorsunuz, İletişim Başkanlığı oluşturuldu. Ve bu kararnamenin 14 nolu kararname 2018 yılında 3. maddesine göre Cumhurbaşkanınca belirlenecek stratejilerin tespitine, bunlara yardımcı olmak, basın mensuplarının çalışmalarını kolaylaştırmak, basının gelişimine ve basın özgürlüğüne katkıda bulunmak, iletişim stratejileri oluşturmak, basın kartı vermek, olanları toplamak, iptal etmek diye değiştirmek gerekiyor bunu. Devletin tanıtma faaliyetlerini yerine getirmek, bu faaliyetlere bakınca da kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi şöyle dursun, aslında İletişim Başkanlığı ne yapıyor? Kamuoyu algısını iktidar lehine yönetiyor. Eleştirel tüm görüşleri hedef alıyor ve kuruluşundan bu yana da esas hedefi kim? Gazeteciler ve gazetecilik faaliyetleri. Bunun için de muazzam bir performans sergiliyor. Şimdi bakalım İletişim Başkanlığı basın özgürlüğüne Türkiye'de nasıl bir katkıda bulunmuş? Yalnızca sınır tanımayan gazetecilerin verilerini paylaşacağım. Çok sayıda örgüt bu konuda çok sayıda rapor yayınladı ama veriye boğmak istemiyorum. Diyor ki sınır tanımayan gazeteciler, 2024 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre Türkiye 180 ülke içerisinde kaçıncı sizce? 179. değil ama 158. sırada yer alıyor. Basın mensuplarının çalışmalarını kolaylaştırmaktan bahsediyor amaç olarak. Bakınız, birkaç gün önce Türkiye'de bir gazeteci şahane bir gazetecilik refleksiyle gıpta ettiğim, zamanında ben de yapmıştım. Aynı söyleşiyi yüz yüze Dışişleri Bakanlığı refakatinde yapmıştım ama. Salih Müslim'le, yani PYD lideriyle yaptığı söyleşiyi, video söyleşiyi kendi YouTube kanalından kaldırmak zorunda kaldı. Şimdi iki açıdan hepimizi ilgilendiren bir durumla karşı karşıyayız. Bu gazeteci arkadaşımızın kamuoyuna bilgilendirme diye yazdığı tweette ne var? Hukukçular uyardı, suçu ve suçluyu övmek olarak değerlendirilebilir, o yüzden yayından kaldırdım dedi. Çünkü gazetecilik açısından şahane bir iş yapıyor. Tam zamanında, kamu yararı çünkü ve sesi duyulmayan, duyulmasın istenen bir kesimin sesini topluma ulaştırıyor. Kime? Merak edenlere, ilgilenenlere. Neyi koruyor yani? Hepimizin bilgi edinme hakkını koruyor bunu yaparak. Ne oluyor? Bu videoyu kaldırıyor. Bir hukukçuların uyarmak durumunda kalması üzerine düşünmeliyiz. Bu hürriyet nasıl böyle ortadan kalktı? Bu özgürlük nasıl böyle ortadan kalktı? Tüm zamanların bu arada değişmeyen gerçeğidir. Türkiye'de düşünce ve ifade özgürlüğü sorunu, gazetecilerin tehdit altında olması, bu ayrı bir şey. Ama geldiğimiz aşamada bir gazetecinin daha önce Dışişleri Bakanlığı tarafından buraya davet edilmiş, görüşülmüş, hemen hemen tüm televizyon kanallarında ağırlanmış Salih Müslim'le söyleşi yaptığı için gözaltına alınıp hakkında soruşturma açılması artık kabul edilemez bir aşama. Şimdi gelelim İfade özgürlüğünün ne olduğuna çok üzülerek bunları belirtmek durumunda kalıyorum. Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalından ama sevgili yurttaşlar, maalesef parlamentonun düzeyi buradan size anlattığımız kadar. Çok üzgünüz. Durum bu. İktidar blokunda durumu bu. İletişim Başkanlığı'nın performansı da bu. Sizden tüm bunlar gizleniyor. Yani size de bize de yalan söylüyorlar. Bir yazardan alıntı yapmam gerekirse. Üstelik yalan söylediklerini biliyorlar. Bizim onların yalan söylediklerini bildiğimizi de biliyorlar. Ama buna rağmen yalan söylemeye devam ediyorlar. Bakın sürem az, şunlara girmeyeceğim. Kaç sosyal medya hesabı üzerinden neler yapılıyor, nasıl bir trollük haritası var, kimlere neden bu bütçeler böyle arttırılıyor, niye geçen sene yerel seçimler zamanında bir anda İletişim Başkanlığı'nın ödeneğe ihtiyacı oldu, neden bu kalemlerin nereye harcandığını bilmiyoruz, niye personel sayısı düzenli olarak artış gösteriyor? Hiç bunlara girmeyeceğim ama size nasıl bir manipülasyon yapıldığını anlatacağım şimdi. Şimdi Anayasa Mahkemesi bir karar alıyor sayın milletvekilleri. Bu karara göre de İletişim Başkanlığı bünyesinde manipülasyon ve dezenformasyonla mücadele için Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılan böyle bir düzenlemeyi basın ve ifade özgürlüğüne müdahalede bulunulduğu gerekçesiyle bu tür düzenlemenin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılamayacağını, kanunla yapılabileceğini söylüyor. Anayasaya aykırı bulduğu için de İletişim Başkanlığı'nın bazı yetkilerini iptal ediyor. Aynı gün bakın medya doğal olarak bu kararı haberleştiriyor. İletişim Başkanlığı'nın bazı yetkilerinin iptal edildiğini duyuruyor. Haberler İletişim Başkanlığı tarafından bu kararın resmi gazetede yayınlandığı gün, bakın bu İletişim Başkanlığı'ndan aldığım manipülasyon nasıl yapılır? Başkanlığımızın bazı yetkilerinin iptal edildiği yönündeki iddialara dair açıklama. Diyor ki, Anayasa Mahkemesi İletişim Başkanlığı'nın basın ve ifade özgürlüğüne müdahale eden yetkilerini iptal etti. Kararın ardından dezenformasyonla mücadele merkezi çalışmalarına devam edemez iddiası manipülasyondur. Bu da Anadolu Ajansı'ndan aynı haber. Yani AYM'yi manipüle ediyor. Anayasa Mahkemesi kararını, sansürle ilgili kararını İletişim Başkanlığı sansürlüyor.
İletişim Başkanlığı manipülasyon yaparak AYM kararının manipülatif bir haber olduğunu topluma denetlemeye çalıştığı bütün aygıtlarla ulaştırmaya çalışıyor. Ve bizim bu yalana inanmamızı bekliyor. Hepimizin, siyasi parti fark etmeksizin, toplumsal kesim fark etmeksizin, hepimizin bu yalana inanmasını bekliyor. Üzgünüm, yalan az kalır ama yalan demek zorunda kalıyorum. Ve sonra bu İletişim Başkanlığı'ndan ne bekleniyor? Dezenformasyon ve manipülasyonla mücadele. Sözünü ettiğimiz rakamlar, yani halkın bütçesi oldukça büyük rakamlar. Öyle bu kalemler nereye harcandı? Niye şeffaf değil? Burada
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Rakamlar değil. Bir manipülasyon örneği de bugünden. Yine yurttaşlara buradan bir katkımız olsun. Çünkü bizi bunun için buraya gönderdiler. Biraz önce bir gazetecilik örneğinden bahsetti sevgili İstanbul Milletvekilimiz Cengiz Çiçek. 1988'de Birand'ın Sayın Öcalan'la yaptığı gazetecilikten bahsetti. Bakın bugün burada bunu alıntılama ihtiyacı hissediyor. Eğer bir ülkede gazeteciler özgür değilse, toplum haber alamıyorsa, bilgi edinemiyorsa o ülkede demokratik bir siyasal hukuk düzeninden bahsetmek mümkün değil. Demokrasi standartlarından bahsetmek mümkün değil. O yüzden Türkiye aynı zamanda hem içeride hem dışarıda çok önemli bir kararın eşiğinde. Alacağı karar